Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Mourinho sekiz oyuncuyu Samsunspor maçı bitti ve artık sekiz oyuncuyu çizdi. Bu konuda neden böyle bir karar aldı diyenler ve Fenerbahçe'nin özellikle değerli izleyenler Samsunspor maçının ilk yarısında neden maçı koparamadığını tabii ki düşünenler bu konuyu irdeleyecekler. Şampiyonluğa oynayan, profesyonel olan bir takımda neden böyle bir durumla karşılaştılar? Yani şampiyon olacaktılar ve şampiyon olacak bir takım Samsunspor ilk yarı neden eze eze yenemedi? Neymiş efendim? Glasgow Rangers yorgunuymuş. İşte orada yorulmuş, burada yorulmuş. Geçin bunları. Bunları geçin. Hele hele Mourinho'nun da hala ısrarcıyım. Hatası şu, elindeki malzemede Osayi'yi ve Szymański'yi ilk yarı sahaya sürerek, evet ilk yarı sahaya sürerek, özellikle yoğun bir baskı altına alarak ilk yarı büyük bir e, sinerji oluşturarak takımda Samsunspor'a bir iki gol atılabilirdi. İkinci yarıya sen son kırk beş dakikaya oyuncularını stresli çıkarıyorsun. Yani bir yarı daha yok. O yarıda o golü atmalılar ve maçı almalılardı. Bu gerçekleşmedi. Yani Mourinho da tabii ki hatalar yapıyor. Mourinho'yu aslında diğer büyük takımlarda farklı kılan şey çok büyük yıldız oyunculara ve adam geçen oyunculara sahip olması. Evet, Mourinho'nun özelliği buydu. Yani elinde Cristiano Ronaldo'lar vardı. Elinde nice değerler vardı. Bu gibi büyük yıldızlarla çalışan, e, Zlatan'larla çalışan bir isimden bahsediyoruz. Bir anda dört kişiyi, beş kişiyi ekarte eden bir isimden, teknik direktörden bahsediyoruz. Böyle oyunculara sahip bir teknik direktörden. Şimdi Fenerbahçe'de dikkat ettiyseniz Samsunspor maçında Samsunspor bir blok savunma yaptı. Şimdi blok savunmaları nasıl geçersiniz? Ve adam adama da fazla markaj yapmadılar. Sadece ceza alanına yaklaşınca yaptılar. Alan savunmasında siz ilerlediğinizde belli alanlara, tehlikeli alanlara gelince hemen iki oyuncu kıskaç yapıyor ve size alan bırakmıyor. Çalım da atamadığınız için ver gülüm al gülüm maç gitti. Fenerbahçe'nin Samsunspor maçında istatistiksel olarak topa sahip olma oranı fazla ama ölü alanlarda, etkisiz alanlarda. Yani Mourinho elindeki malzeme iyi olmadığında daha iyi malzemeler çıkarmaya çalıştı. Şimdi oyuncularını gördü. Szymański yüz yirmi dakika oynamasaydı belki ilk yarı sahaya çıkacaktı. Bir yorgunluğu göz ardı etmedi. Bir de dedi ki Samsunspor'u bu oyunculara da geçerim. Geçemezsin. Samsunspor'u birileri güdülemiş. Yani öyle bir gaza gelmişler ki niçin gaza geldiklerini ben tahmin edemiyorum ama belki siz tahmin edebilirsiniz. Ama ben edemiyorum. Samsunsporlu oyuncular yerden kalkmadılar. Sanki playoff maçı oynuyorlardı. Sanki kümede düşeceklerdi. Bu maç ölüm kalım maçıydı. Hayır, öyle bir şey de yok. Samsunsporlu oyuncular ne yere, evet yere düştüklerinde bir saat kalkmadılar neredeyse. Yani böyle bir şey futbolda çirkin görüntüler.
Şimdi Mourinho tabii ki bu takımda birilerinin biletini kesti. Yani dedi ki artık ben bu isimlerle çalışmayacağım. Gelen duyumlar kulis bilgilerine göre tahmin ettiğimiz isimler de varsayarsak sekiz oyuncunun evet biletini kesti. Şimdi bu sekiz oyuncu kimler? Bu sekiz oyuncuyu neden biletini kesti? Bunu da sizlere şimdi anlatacağım. Niye anlatmayayım ki? Bunu anlatalım, bilin. Çünkü burada yapılacak birçok adım var. Yani bileti kesilenler tabii ki burada özellikle takımı zor durumda bıraktığı, yavaşlattığı, takımın ritmini sağlayamamasına neden olduğu, katkı sağlasa da takım ruhunu engellediği yönünde büyük bir kanı var bu yüzden. Evet, bu yüzden. Şimdi gidecekler listesinde tabii ki bazı isimler var. Bu isimleri de sizlerle paylaşacağım. Çünkü bir durum var ki artık burada gidecek isimler bir bir belliydi, iyice iyiye netleşti. Bunlardan birisi Rodrigo Baggio. Evet, çok fazla forma şansı bulamadı ve <clears throat> bu konuda da artık gitmesi kesin olan isimlerden birisiydi. Ve uyum sağlayamadığı için de artık potaya giren isimlerden birisi. Yani burada özellikle belirteceğimiz husus tabii ki oyuncuların verimliliği, oyuncuların takıma katkısı. İkinci isim Serdar Aziz. Evet, Serdar Aziz de şu anda gidecek isimlerden birisi. O da evet gidecek isimlerden, yollanacak isimlerden birisi olarak belirtiliyor. Ve bir taraftan da tabii ki Osayi Samuel. Osayi Samuel de gidecek isimlerden bir tanesi. Samuel şöyle bir şey diyelim. Ee, Osayi Samuel e, rakibi yormaya çalışıyor veya kendisi hareketli rakibi geçmeye çalışıyor. Çok fazla çalım atamıyor. Fiziksel mücadelelerde özellikle bazen başarılı olsa da çoğu kez takımı geriden geriye pas yapıyor veya yana pas yapıyor. Yani verimi tam iyi diyebileceğimiz çıtada duruyor. Osayi bir tık üstü bir oyuncuya sahip olmamız gerektiğini gösteren bir isim. Osayi normalde çalım da atıyor ama bu çalımı hızlı bir şekilde rakibi hatlarını yoran ve yaran bir durum oluşturamıyor. Böyle de bir durum var. Osayi de satış listesinde artık Fenerbahçe'yi evet şu anda te, e, bırakacak olan isimler. Maximin. Evet, Maximin de şu anda gidecek isimlerin başında geliyor. Evet, Maximin özellikle Saint Maximin ilk geldiğinde bir umuttu, hareketliydi. Yani rakibi ekart ediyordu ama şimdi bir baktık sağ sola sağ sola savruluyor. Gidiyor bir geri geliyor. Yani topu e, sürerken başını pek yukarı kaldırmadığı belirtiliyor. Böyle eleştiriler var Maximin'le ilgili ve son dönemde Mourinho'ya yaşadığı sıkıntıda, Mourinho ile yaşadığı gerginlikte Maximin gideceğini gösteriyor. Çünkü açıkça Maximin'in iyi çalışmadığını ve kilolu olduğunu açıkça her zaman oyuncular hakkında bir şeyler söylemez ama açıkça ifade ettiği için artık onun da yolcu olduğu açık. Yani onun da takımdan ayrılacağı kesinleşti. Ya takım yavaş. Yavaş takım.
Kimse alınmasın, gücenmesin. Öyle değil mi? Kimse alınmasın, gücenmesin. Takım yavaş. Bunu herkes biliyor. Bunu bildiğimiz için söylüyoruz. Tadic. Evet, kimse kusura bakmasın. Dusan Tadic. Tadic de şu anda takımı yavaşlatan ve son attığı şutlarda çok isabetli oranlarda atış yapamayan ve golle buluşamayan bir isim. Tadic de takımı yavaşlattığı için, yaşlı bir oyuncu olduğu için artık gelecek sene görmeyeceğimiz bir isim. Evet, görmeyeceğiz. Gelecek sene görmeyeceğiz. Mourinho burada çok büyük sana görev düşüyor. Yani bu oyuncular gidiyor. Artık sakın ve sakın bu takımı yaşlandırma, bu takıma yaşlı bir durum getirme. Gidecek oyuncuların birisi tabii ki Tadic dedik. Tadic'i söyledik. Şimdi sıra Burak Kapacak. Burak Kapacak da pek forma şansı bulamadı. Onun da gidecek isimler arasında olacağını söyleyebiliriz. Bir de şimdi bir parantez açalım. Bir parantez açalım. Zeko. Zeko tamam goller atıyor. İri, küçük takımlara, orta ölçekli takımlara gollerini atıyor. Ama şunu söyleyelim. Zeko çok yavaş. Geriye koşamıyor. Orta sahada bir pres yaparken göremiyoruz. Dzeko'nun yaşı kırk ve futbol içinde bu yaş büyük. Çünkü efor sarf edilen ve yoğun bir tabii ki pres gerektiren bir oyun. Fenerbahçe'nin limitini, Fenerbahçe'nin rakip alanda, alan aralarında çalım atarak, adam geçerek belli hatları boşaltmasını sağlayacak bir oyuncu olmaktan çıkmış. Ne yapacaksın? Ortalayacaksın. Zeko alacak, vuracak, gol atacak. Yani böyle işte her zaman olmuyor. En son Glasgow Rangers maçında kaçırdığı gollerin haddi hesabı yok. Bir taraftan da Samsunspor maçında da kaçırdığı goller ve özellikle Nesyri'deki form düşüklüğü de beni düşündürüyor. Aslında onun bile gitmesini istemiyor değilim. Evet, Cenk Tosun. Cenk Tosun'u diyorum. Cenk Tosun'a gelince e, bu sene en şanssız isimlerden birisi. Keşke çok daha fazla şans bulsaydı. Form tutturulsaydı. Burada Mourinho'yu eleştiriyorum. Çünkü Mourinho'yu eleştirim şu. Burada Zeko'nun yerine Cenk Tosun'u yer verebilirdi. Nesyri ile iyi bir ikili olabilirlerdi. Bu varyasyonu özellikle antrenmanlarda bulamamış olabilir. Bu havayı tutturamamış olabilir ama bazı oyuncular antrenman oyuncularıdır. Antrenmanda var ya, yıkar, geçer, atar, coşar. Ama maça geldiği zaman olmaz. <coughs> Bazı oyuncularda nedir? Bazı oyuncularda maç oyuncularıdır. Evet, maç oyuncularıdır. Yani e, öyle bir şey ki maçta kendileri gösterirler. Antrenmana geç gelirler, uyuşukluk yaparlar. Yıldız oyuncudur bunlar. Antrenmanda kapris yaparlar. Antrenmanda bakarsanız bu adam oynatmamak lazım. Bazı teknik direktörlerin de kendilerini mahvetmeleri nedeni o.
Dedim ya, bazı oyuncular antrenman oyuncularıdır. Bazı oyuncular evet gerçek futbol saha maç musabaka oyuncularıdır. Bunlardan birisi Sergen'di. Sergen antrenmanları pek bir şey yapmıyordu. Kendisi de söylüyor. Ama Sergen müthiş bir yıldızdı. Sergen ayak bileklerine inanılmaz hakim bir isimdi ve zekasıyla oynuyordu. Ve bugün tekrar söylüyorum, Avrupa'da büyük bir takımda yabancı bir isim olarak olsaydı şu anda dünya yıldızlar arasında hala forması dünyada dağıtılırdı. Bugünleri yaşadık. Bugünleri bildik. Yani bunları bildiğimiz için söylüyorum. Artık Fenerbahçe'nin adam geçen ve adam eksilten bir oyunculara ihtiyacı var. Oyuncu demiyorum. İki, Fred burada sayılmamış. sekiz kişi yok. Fred'le ilgili bir kanaat net değil Fenerbahçe'de. Ama Fred'in fiziksel yorgunluğunu, fiziksel eksikliğini görmüyorlar mı? Fred'in adam geçemediğini görmüyorlar mı? Her şeyi buradan mı konuşalım? Değerli yetkililer, Fenerbahçe yöneticileri, size sesleniyorum. Fred şu anda adam geçen bir orta saha değil. Orta sahada çok sert pres yapan, hemen nefesi kesilmeyen, fiziksel üstünlük kurabilen oyunculara ihtiyaç var. Şimdi Amrabat benim beğendiğim bir oyuncu. İnanın o cüsseyle bir tankı, tank gibi. Rakibine koşuyor, dönüyor, geliyor. O fiziksel üstünlüğü rakibine var ya, bir sıfır önde başlatıyor ikili mücadelelerde. Yani bunları değerlendirdiğimizde bizim artık pres yapan, fiziksel üstünlük kuran çok diri ve güçlü oyunculara ihtiyaç var. Yani Fenerbahçe burada bir kaybı şu. Fenerbahçe bir ritim tutturdu ama orta ölçekli ligin ortalarında, ligin Türkiye Ligi için söyleyeyim, ligin üstlerinde oynayan ama çok iddialı, aşırı iddialı olmayan ama iddialı olan bir takım. Biz böyle bir Fenerbahçe istemiyoruz. Biz artık sırtımızı koltuğa yaslayarak, mısırımızı yiyerek rahat bir maç izlemek istiyoruz. Biz artık e, içeceklerimizi içerken keyifle, mutlulukla bu maçları izlemek istiyoruz. Bunu böyle izlemek istiyoruz ki artık yok işte iki bir bitti, bir sıfır bitti, işkenceyle maç bitirmeye yok. Eğer bir maçı, her maçı böyle zorla kazanıyorsak, son anda sürpriz sonuçlarla kazanıyorsak, zorla kazanıyorsak biz o sene neden şampiyonluk dileyelim ya? Bu sebeple Mourinho'nun oyuncu seçimleri çok önemli. Kalacaksa, dünya çapında bir hocaysa çok tanıdığım var diyor. Bakalım bulsun bakalım oyuncuyu. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında yine görüşeceğiz. Mourinho'nun gözden çıkardığı sekiz oyuncu ama birkaç oyuncuya da tabii ki ne yaptım? Eleştiri getirdim. Özellikle Fred'i fiziksel anlamda yetersiz buluyorum. Kondisyon anlamında da yetersiz buluyorum. Adam eksiltemediği için yetersiz buluyorum. Başka söze gerek var mı? Yok. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın. Lütfen yorumlardan mahrum kalmayın. Görüşmek üzere.